Güneş çok güzel vurmuyor mu şu an? Neyse. Şimdi Ege'nin yanına gideceğim. Telefonumu şarja takacağım. Sonra zaten akşam olacak bu akşam güneşi. Öyle. Şimdi neredeyim? Ee, aynı buradayım işte. Buradayım. Bakın yere batmışlar artık. Kamera karşısında olmayı çok sevmediğim için kendimi göstermiyorum. Hani merak ederseniz. Çünkü insanlar niye benim suratımı sürekli izlesin? Şimdi. Oha. Kardo. Aç kapıyı. Ege kapıya bakar mısın? Kardeşim sorunlu musun?
Şey.
<laughs>
otuz sekizmiş yokmuş.
Bu ne Ege?
Ne ne?
Bu ne?
Bu benim en sevdiğim YouTube kanalının canlı yayındaki bir yayını. <laughs> Evet, V R chat'e girmiştim.
Ta oyun mu bu? Peki.
Tamam, şöyle goblinleri atalım.
Kardo.
Kuleye zıplaması daha da güzel olacaktı. Tamam, şöyle bir cellat gönderelim.
Bu ne?
Yemek yedim.
Umarım roketlemez çünkü orada kalacak.
Dünkü gibi ses çıkaramadık bu arada bak.
Roketledi.
Olmadı.
Şu an
Neydi?
Sen
Ha.
roketine karşılık olarak ben de roket
ne izliyorsun?
Oyun.
göndereceğim. Çünkü hasar farkını açmamız lazım.
Ne oyunu?
Normal oyun.
<laughs>
Şöyle bir
Adı da gelmedi.
Ne? Ege, sen benimle neden sürekli dalga <laughs> geçiyorsun?
Ha. Bilmiyorum ki. Ben her şeye dalga geçiyorum.
Sen ay, sen yakında benim videolarıma diss atmaya başlarsın.
Bak yorumlarda çok pis taşak geçiyorum.
<laughs> Arkadaşlar o kadar çok dalga geçiyor ki benimle. Hani böyle bir şey olamaz.
Gülmek için senin videolarını izliyorum.
Gülmek için izlersin zaten anca. <laughs> Ege yavaş yürü de şu Tofaş'la beni çek. Poz vereyim. Şimdi <clears throat> bir şeyler atıştırıp asıl konumuza <laughs> geçeceğiz. Uzaklardan bir ses duydum ve... Ege iyi misin?
İyiyim. Oh.
Emin miyiz?
Evet.
Bence sekiz buçuk liralık enerji içeceğini içmemeliydin. <laughs> Bir şey olacağını biliyordum.
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi o.
Evet Ege, söyle bakayım doğum günüm ne zaman? yirmi bir Eylül mü?
E adın Eylül, niye Eylül doğmadı? on yedi.
Ege benim doğum günüm ne zaman? Ege nereye gidiyorsun? Çıkmaz sokak.
on yedi Ocak.
on yedi Ocak ha?
on sekiz.
on sekiz Ocak. Ege, benim doğum günüm yirmi yedi Şubat.
yirmi bir Ocak. on beş Ocak. Şubat mı? E daha hani yaklaşıyor dedi.
Şubat Ege.
Bu nasıl yaklaşmaya bir iki ay kaldı.
Ege yaklaştı.
Ya bırak bu işi.
Ama bak bir de yağ gibi üste çıkmaya çalışıyor, doğum günümü bilmiyor da.
Şey, ben hiçbir şey bilmiyorum ki. Ben kendi doğum günümü yirmi beş Mayıs sanıyordum bugün.
Bir yorum yapmayacağım. <laughs>
Hadi dostum, ya Türkçe müzik bu.
Ya sana ne? Hadi dön dön. Dön oradan mı? Çok da çişim geldi ha.
Ne var?
Bu okunurken girsek korunur muyuz?
Ne bileyim oğlum ben ya.
Sela okunuyor. Şu, şuraya girelim. Ege flash'ını açar mısın please? Bena var. Ay.
Şimdi bir düşündüm de yapmam gereken çok güzel işler vardı.
Derken ne demek istedin?
Ha, geri dönüyorum. Hmm.
Ben direkt yardırıyorum abi.
Ben de ya. Dur ya. Ben arkada kalmak istemiyorum. Ama önüne gittim.
Sen arkada kalma Ege.
Nereye çok kaldı?
Ben yardırıyorum abi. Hiçbir şey yokmuş gibi.
Oo, hiçbir şey yok ya.
Ben yardırıyorum.
Gel dur. Şimdi e, bunun kapısı kapalıydı.
Biliyorum kapalıydı.
Açıktı.
Ay açıktı, evet biliyorum.
Ee,
Ege rüzgar çarpmış olabilir.
çok mantıklı konuşuyorsun Güvenci.
Ay video bir şey hızlı yürüdüğüm için netlememiş, pardon. Zaten biri buraya tekme atmış. Orada ayak izi.
Ya bence tahta çökebilir. Girmesin.
Ege yürü ya. Ben yardırıyorum Ege.
Ben yerde ben gelsin.
Çökmedi Ege. Arkadaşlar bu ev cinli değilmiş.
Allah Allah ya.
Ben diğerine gitmek istiyorum. Burası çok küçük bir yer yani.
Abi anonim. Sen ne anonim? Abi çok küfür konuşuyor.
Bakın burası da eski bir yer.
Hiç girmedim ama açık değil zaten. Ya Ege şimdi kesin beni korkutmak için girdi bir yerlere. Ben beni fark edecek mi acaba diye bekliyordum da. Kesin buraya girdi. Ya da şuraya falan. Ya da şu taraflarda bir yer. Demiştim. Ege ne yapıyorsun?
Belki açarlar.
Ya perdeler de var.
Allah Allah.
Neyse açarlarsa misafirliğe geldik deriz, olur mu?
Ha, misafirliğe geleceğim yani.
Ben de yapacağım. Ege neredesin yine? Ege her yerin kapısını çalmak zorunda değilsin. <laughs> Ya ben hep tek başıma kendim gülüyorum. Kendi esprilerime falan. Ege sadece kazık gibi duruyor yanımda, biliyor musunuz? Deli gibi hissediyorum.
Delisin çünkü.
<laughs> Sağ ol.
Elimden başka bağcık çok bağlamadım. Bağlamakta sıkıntı çekiyorum şimdi böyle yapacağım.
Ay.
Of ya, iki dakika bekliyorum seni.
Ege. Ege. Ege neredesin? Çıkmak istemiyorum zaten o tarafa. Sevmediğim insanlar var. Ege. Salak mısın?
<laughs> Korktun mu sen?
Bakın. Yine arkama saklandı.
Ne arkana saklanması yok, ben köpeğe arkadan bakıyorum.
<laughs> Ya üf. Ege benim yanımda gelir misin? Arkamdan gelme.
Hayır.
Ege yanımda gel.
Havlu görmüyor musun? Gidin diyor işte.
Gidin demiyor.
Şimdi bak taktik yapacağız, gel. Gel gel.
Taktik yapacağız, evet, Ege'nin taktiği. Ee? <clears throat>
Tamam sakin ol, ben de.
Ben de her şey diyor. Ebemizin şeyini tersten görünce görecek. <laughs> Ben de her şey demeyi.
Ya sen bana ben de rahat ol.
Tamam. Ya nereye gidiyoruz? Gitti.
Taktik işte bu.
Taktik mi bu?
Evet.
Tamam, artık rahat olabiliriz değil mi?
Büyük ihtimalle.
Dur şimdi kaçamam. O yüzden koluna giriyorum. <laughs> Sen beni hep tek bırakıp kaçıyorsun. Arkama saklanıyorsun.
Vallahi arkan saklanmak için seni döndürebilirim bence.
<laughs> Ege ne yapıyorsun? <clears throat> Bu ne lan?
Sen sakin ol ya.
Ege.
Geçinti ses geldi. Dur dur şu kaldırma çık.
Ege.
Çık çıksana şuraya.
Ege.
Hmm, işte orada biliyorum. Ha, koş. Taktik var iki.
Tamam. Ya sen koşunca otomatikman senin kolunda olduğum için ben de <laughs> koştum. <clears throat> Ege gitti.
Hayır gitmiyor. Sen mal mısın kızım? Kör müsün?
Seni kandırdım. Körüm.
Tamam.
Ege ne yapıyoruz? Arabanın arkasına mı saklan? <laughs> Gitti vallahi gitti.
Hayır bir Pusu kurdu.
Ege gitti, kör müsün?
Hiçbir şey bilmiyorsun. Bu bir savaş.
Pusu mu kurdu?
Evet. Bizden zeki olduğunu sanıyor. Beni yenemeyecek.
Çünkü bizden zeki. <laughs>
Hayır, beni yenemeyecek. Yürü.
Evet arkadaşlar, Ege'yi yenemeyecek. <clears throat>
Bir sefer geçeceğim.
Ya ben her şeye çok gülüyorum ya. Bu sefer geçeceğim diyor. Sanki ben yokum.
Bu bir erkeklik meselesi. Sus sen karışma.
<laughs> Seni döverim. <clears throat> Ay.
Benden zeki olamaz. O yüzden talimatlarımı yüzde yüz dinlemem lazım. Sakin ol. Her şey bende.
Ege bu Assassin's Creed değil.
Assassin's Creed'le alakası yok. Sadece şuraya.
Var.
Sadece şuraya.
Kendini hep oyunda zannediyorsun.
Sadece şuraya. Sakin ol.
Goma. Ege beni bekle. Ege. Ay. Ege arkadan araba geliyor.
Saklan. Eğilsin gerizekalı.
Eğildim.
Bana bakmadı.
Ege camiye sakla. Artık ağzım gülmekten yırtılacak ya. Ege insan. Beni gördü mü? Ondan sonra ne oldu?
Ama işte bir şeyler oldu ya.
Öyle mi?
Hı hı.
Araba geliyor. <laughs> Döndü mü? Ege beni bekle. Ege beni beklemedi. Ege. Şimdi zor mod açıyoruz. Araba geliyor, saklandık. Çık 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 çık.
Kimse bakma.
Ben şuraya. Ege beni görecek mi acaba?
Geliyor mu?
Nereye girdin kızım sen?
<laughs> Geliyor mu? Negatif sir.
Gelsene gerizekalı şuraya. Bana ayak uydur.
<laughs> Ege sana ayak uyduramıyorum. Kafama GoPro alırsan olabilir. Kimse yok, serbest. Eğil.
Bakma bak.
<laughs> Ağzıma sıçacak benim. Zor yerdeyiz şu an.
Kan.
Bu de kahvet mi diyor.
Burada kesinlikle el işaretleri.
Tamam. <laughs> Ay. Ege. El işaretlerine ne oldu kanka?
Ege nasıl zor olur.
<laughs> Ay çok iyiydi. Artık <laughs> bir şey diyeceğim, artık gülemiyorum.
Bir şort yapıp at yani.
O kadar çok güldüm ki bugün. <clears throat> Camiye girsek.
Ne alakası var benim?
Ee, burada yakalanıyoruz hep ama bak yakalanmayabilirdik. Arabalar var burada.
Tam da abi
Saklan hadi. Hadi.
Aynen. Oraya geçersek hiçbir zaman kalmaz.
Zor oluşun geliyor.
Bak şimdi orada çalışanlar İmkansız.
Evet.
Ama koşarak geçeceğiz tamam.
Koşarak mı?
İlk ben.
Tamam ilk sen. Çok çişim geldi. Geldim. Salak.
Gördün mü sen?
<laughs>
Ben sert geldim.